Gamma Knife radyocerrahisi bir günlük bir tedavi yöntemidir. Hasta tedavi olacağı gün sabahtan hastaneye gelir, o gün tedavisini olur, aynı gün öğleden sonra evine gider. Ertesi günde eğer çalışan bir hastaysa normal işine gücüne dönebilir. Hastaneye geldikten sonra hasta öncelikle başına bir çerçeve dediğimiz metal bir cihaz takılır. Bu cihaz lokal anestezi altında sadece o bölgeyi uyuşturarak başına monte edilir hastanın. Eğer hasta on iki yaşından küçük çocuksa o zaman anestezi doktorları bize yardımcı olurlar. Ee, hastayı uyutacak, biraz sakinleştirecek ilaçlar verirler ve o şekilde çerçeve takılır. Arkasından hastanın M R'ı, tomografisi, anjiyografisi gibi görüntüleme yöntemleri yapılır. O hasta için hangisi gerekliyse. Daha sonra bilgisayarda radyasyon onkolojisi uzmanı, beyin cerrahı ve medikal fizikçinin bulunduğu bir ekip tarafından planlama yapılır. Arkasından da tedavi makinesinde tedavi yapılır. Tedavi makinesi M R'a benzeyen bir makinedir. Hasta yatağa yatar. Başındaki o hastalıklı bölgeye odaklayacak şekilde radyasyon ışınları makine tarafından verilir. O işlem sırasında hasta herhangi bir şey, bir ışık görmez, ses duymaz, koku gelmez. Sadece kulağına hafif bir müzik gelir, o kadar. İşlem bittikten sonra da yatağına gider, yemeğini yer, biraz dinlenir ve aynı gün evine gidebilir.